Yaşamı paylaşmak için engel yok. Girne Amerikan Üniversitesi Engelliler Haftası etkinliğinde bir araya geldi. 10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası nedeniyle Girne Amerikan Üniversitesi ev sahipliğinde İletişim Fakültesi, Engelliler Federasyonu ve BRT İşbirliği'nde düzenlenen etkinlikte bir araya gelindi. Etkinliğe Cumhurbaşkanlığı Engelliler Komitesi Başkanı Ahmet Akdeniz, Girne Amerikan Üniversitesi Sağlık, Spor ve Kültür Dairesi Başkanı Türkay Akpınar, İletişim Fakültesi Dekanı Doçent Doktor Neriman Saygılı, Basın Yayın Bölüm Başkanı Muharrem Özdemir ve çok sayıda akademisyen katılım gösterdi. Etkinlikte Engelleri Sporla Aşanlar belgeselinin galası yapıldı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İletişim Fakültesi Dekanı Doçent Doktor Neriman Saygılı, her birimiz potansiyel bir engelli adayız dedi ve şunları ekledi.
10-16 Mayıs tarihleri arasında aslında Dünya Engelliler Günü ve bu etkinlik o tarihten bir gün öncesinde üniversitemiz tarafından yapılmış oldu. Hepimizin bildiği gibi Girne Amerikan Üniversitesi aslında hemen her konuda Kıbrıs Türk'ünün hep yanında, çok duyarlı bir üniversite. Bundan dolayı da hayatımızın her aşamasında sorun olabilecek, topluma mesajları olabilecek, farkındalık yaratabileceğimiz her konuya imza atıyoruz aslında. Bugün de üniversite olarak böyle bir çalışmaya katkı koyuyoruz. Basın Yayın Bölüm Başkanımızın hazırlamış olduğu, İletişim Fakültemizin katkılarıyla yapılmış olan bir belgeseli de almış olacağız ve burada izletmiş olacağız. Engelleri Sporla Aşmak adı altında bir çalışma bu ve bu çalışmayla tarihe de bunlar konusunda bir imza atmış oluyoruz. Bir adım daha ilerlemiş oluyoruz. O yüzden üniversitemize teşekkür ediyoruz. Ne mutlu bize ki, şöyle diyeyim daha doğrusu, o mutluluk içinde insanlara da şunu demek istiyorum. Evet, dünyaya bakıyoruz, çevremize bakıyoruz ama gerçekten doğruları her zaman görebiliyor muyuz? O yüzden her birimiz birer potansiyel aslında engelli adayız. Yarın ne olacağı, bir dakika sonra ne olacağı hiç belli değil. O yüzden hayata hep gönül gözüyle de bakmak gerektiğine inanıyorum. Bu etkinliğe emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanlığı Engelliler Komitesi Başkanı Ahmet Akdeniz, buradaki amacın engelli bireylere fırsatlar verildiğinde nelerin yapılabileceğinin somut olarak gösterilmesi olduğunu dile getirdi.
10-16 Mayıs Engelliler Haftası. Bu haftanın genel olarak amacı engelli bireylerin yaşamış olduğu sıkıntıların gündeme gelmesi, işte onlara çözüm arayışlarının ilgili yapılan çalışmaların kamuoyuna bilgilendirme, işte farkındalıkların oluşturulması gibi faaliyetlerin yapıldığı haftadır. Girne Amerikan Üniversitesi bir evvelisinden Güzel işbirliklerimiz oluyor engelli alanlarında Girne Amerikan Üniversitesi ile geçmiş yıllarda empati maçı da yapmıştık. Böyle bir organizasyona da bugün galasını izleyeceğimiz sporda engellerin aşıldığıyla ilgili galayı izlememiz, böyle bir etkinliğe de ev sahipliği yapması bizler açısından oldukça önemli. Bu işbirliğimizin artarak devam etmesini temenni ediyorum.
Etkinliğe katılım gösteren Gaülü minikler ise şunları aktardı.
Bugün Engelliler Haftası için buradayız. Engelliler bizim için önemli. Onların bizden bir farkı yok. Onlara saygı duymalıyız ve onlara yardım etmeliyiz.
Arkadaşıma katılıyorum ben de. Hepimiz aynıyız ve onlara da hiç zorbalık da yapmamamız gerek.
Aslında engelliler bizimle aynı şekilde ama farklı durumları olduğu için onlara aynı şekilde saygı ve onlara özen göstermeliyiz.
Böyle tür insanlara yani zorbalık uygunsuzdur ve saygı duymamız lazım. Hep yardım ve sever olmamız lazım.
Engellilere aslında yardım etmemiz gerekiyor ve gördüğümüz yerde dalga geçmek hiç uygun değildir. Aslında dalga geçen kendisiyle dalga geçmiş gibi bir şey oluyor. Onlara saygı duymamız özel çünkü. Ama özel deyip geçmeyelim. Onlar da bizim gibi insan, onlar da kırılabilir.
Engellilere yapılan yani zorbalıklar saçma ve yapılmaması gereken şeyler. Mesela yani okulda bir engelliye zorbalık yapıldığını gördüğünde yanından geçmezsin, ona yardım etmelisin ve yani engellileri arkadaş edinmek engellileri dışlamaktan çok daha iyi bir şey.
Engellileri hiçbir şekilde dalga geçilmemesi gerek. Onlar da bizim sadece birkaç problemleri var. Yardım etmemiz gerekir. İnsanlara yardımdan daha fazla yardım etmemiz gerekir.
Çünkü ben mesela ilk zamanlar antrenmanlara birileri getiriyordu beni. İşte babam getiriyordu, annem getiriyordu, ağabeyim getiriyordu. Yani.